Yani bu İnci Hanım o kadar çok duyarlı, hassas izleyicilerimiz var ki onlar herkes bir şeyler yapmak istiyorlar. Ama ne kadar çirkin bir şey aslında bu.
Evet.
Para karşılığı
Etik de değil.
Etik.
Etik de değil.
Evet, bakın burada ben artık çirkinliğinde değilim.
yani hiç etik değil, hiç doğru değil.
O kızımızın gözleri dolu dolu olarak o stüdyoyu terk ettiği an artık bu konunun kapanması gerektiğini insani olarak ve mesleki olarak farkındayım.
Evet.
Oradaki evladımızın sağlığı için her ne gerekiyorsa üstümüze düşeni ben İnci Yeşilyurt ve ailem olarak yapmaya hazırız. Yeter ki o baba o böbreği versin, eğer tutuyorsa gerisi İnci Yeşilyurt'a aittir.
O istediğiniz tapu olayı vardı ya hani. Hani 50 bin lira değerinde.
Evet.
Diyor ki ben diyor 50 bin lirayı veya diyor o adam kendine sürekli hani bana bakan yok baksınlar falan. Diyor ki İnci Hanım ben diyor ne
Bakıcı da tutacak belki de.
Şöyle kabul edilebilir.
gerekiyorsa ben yapacağım, o çocuğu öyle bırakmasınlar diyor. Size diyor. Ne diyorsunuz?
Olur.
Olur dedi.
O zaman Fulya Hanım konu sizde, maddi olarak ihtiyaçları olarak 50 bin lirayı böbreğini verdiği gün Fox TV'de benim bütün bilgilerim var.
Ben dün söyledim onlara.
Hemen lütfen irtibata geçsinler. Ben Gamze adına o 50 bin lirayı takdim ediyorum size.
Ay.
Bunu bir hukukçu olarak şöyle kabul edelim.
Sevgi Hanım siz ne diyorsunuz?
Ben karışmam ne diyeyim.
Şimdi karışmıyor musunuz?
Kendi tercihi.
Aa, şimdi mi? Vardır senin bir görüşün var.
Yeter ki o kızımız artık üzülmesin.
Ha, tamam mı?
Bilmiyorum, kendi bilir.
E zaten baba bayağı mutlu oldu.
Genellikle siz biliyorsunuz ya, kendi bilmiyor.
Gülüyor baba. Baba bayağı mutlu oldu.
O zaten hep gülür.
Ben böyle gülürüm
Ha?
<laughs> O hep gülür zaten.
ya. <laughs> Ne böyle gülürüm ben.
Hep gülüyor.
Şöyle yapalım bence. Bunu sadece aradaki
Tabii diyor şimdi.
Ha?
arsadan kaynaklı ailevi husumetin halli için ödeyelim. Böbrek bedeli diye değil.
İnci Hanım sağ olsun. Sevgi Hanım. Ha? Ne diyorsunuz?
Kendi bilir ya, ben ne.
İnci Hanım hatta şu an sizi dinliyor. Ne söylemek istiyorsunuz?
Kendi dedi ya, ben ne yapayım?
Şimdi siz...
Sevgi Hanım bakın hiçbir can, hele ki bir yeğen, bir evlat dünyanın hiçbir parasına eşdeğer değildir. Hiçbir toprakta değildir. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. O yüzden bakın ben el olarak her şeyi yapmaya hazırım. Siz de artık Allah rızası için biraz yumuşayın.
Evet.
Ha?
Kendi tercihin ne diyorsan de.
Ay şimdi de kendi tercihi diyorsun
De.
Yani zaman ki.
Sevgi.
Bu kadar insanın önünde evet dedi.
Kabul ediyor musun Sevgi?
Sen değil sen.
Ediyor zaten.
Sevgi Hanım?
Ben kabul edeyim, o da kabul ediyorsa ne yapayım gari?
Kabul ediyorlar.
Ha, verirse verir.
Konuş Gamze, konuş çocuğum.
Fulya abla ben kabul etmiyorum.
Hayda.
Cidden. Bak az önce de dedim yani terk ettim ama ben istemiyorum bak cidden
Ah canım be.
Tamam, istemiyor gari.
istemiyorum ya.
Gamzeciğim, sen bu ülkenin
Hayır ablacığım bak cidden
Bak,
evladısın,
istemiyorum.
bak hocayı dinle bak.
İyilik iyilik yaranmaz ona.
sen çok güzel bir
Ha?
İyilik yaranmaz.
evlatsın. Sen kalbi güzel, kendi güzel. Geleceğin inşallah çok parlak olacak Allah'ın izniyle. Para dediğin nedir ki evladım?
İnşallah.
Hepimiz için varız bu Türkiye'de. Onun için sen hiçbir şeye alınganlık yapma lütfen. Ben de artık senin İnci ablan, İnci teyzen sayılırım. Lütfen itiraz etmeden kabul et.
Yok abla, kabul etmiyorum. Hayır, cidden kabul etmiyorum ya.
Gamze. Çocuğum yapma.
Hayır, cidden kabul etmiyorum. Yok, kimse ısrar etmesin.
Organ bağışı. Ya sen de o kadar İnci hocam, o
Yok, hayır.
Ben de Oğlum ben de etmiyorum lan.
kadar o gururlu bir çocuk ki, o kadar artık
Yok.
Farkındayım.
yüz üstünde bırakılmış, kandırıldığını iki kere diyor, beni diyor hastanede bıraktı gitti diyor.
Farkındayım.
İki kere beni kandırdı diyor. Artık yani inanmıyor ya, babaya da inanmıyor. Gururu da tabii kırıldı.
Gamze
Sen çok gururlu, onurlu, çok ahlaklı bir kızsın evladım.
Kendi kararın kendin ver, ben karışmam.
Sana hayran kaldık biz karı koca. Hayran kaldık sana.
Ya
Seni inşallah çok güzel yarınlar bekliyor. Şu sağlık problemini de el birliğiyle atalım inşallah.
İnşallah. De Gamze.
Ondan sonra nice bayramlar olacak, nice güzel günler olacak. Fulya ablan da burada. Onun için senden rica ediyorum. Hiç onur gurur falan yapma. Ben de geleceğim seni hastanede ziyaret edeceğim. Yeter ki şu baban böbreğini versin.
Vermesin Fulya abla, istemiyorum. Cidden istemiyorum.
Bu bak bu arada bak onun altını çizelim.
Neyi ben de istemiyorum.
Lütfen bu olay yanlış da anlaşılmasın. İsmet Bey her defasında diyordu ki bana kim bakacak, bana kim bakacak? Ben işte maddi durumu olmayan bir insanım. Ben sonra ortada kalırım. İnci Hanım İsmet Bey'e bir bakım parası olarak hani bunu ödemek istiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bu bir para karşılığında bir, aynen öyle, lütfen böyle algılanmasın.
şeyin karşılığı değil. Evet.
Rica ediyorum. Yani siz sürekli bana bakmadılar, bana kim bakacak, bana bakmadılar, bana kim bakacak, nerede kalacağım sürekli dediğiniz için hani
Bakım parası olarak düşünmek lazım bunu. Gamzeciğim sen de bak bu konuda gurur yapma.
destek oluyor.
Bak neden biliyor musun?
Operasyon sonrası ona bir güvence.
Bundan sonraki hayatın, çünkü baban diyor ki bize bakmayacaklardı. Tamam bakmayacaklardı ama sağ olsun İnci Hanım'a da çok teşekkür ederiz. Çok duyarlı bir davranış.
Evet. O da bir düşünür Gamze'de.
Babanın bakım parası olarak birazcık düşün, hemen hayır deme.
Gamze'de bir düşünsün bakalım.
Hayır, düşünmek de istemem. Ben gitmek istiyorum Fulya abla, bak gerçekten söylüyorum.
Canım benim.
Kimse beni burada zorla tutamaz.
Tamam ablacığım. Tamam. Kebriye Hanım ilgilenin Gamze ile.
Hadi güle güle.
Mehmet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.